Peki saç ekiminden farkı eminim var.
Evet.
İzleyicilerimiz için ne gibi farkları var?
Evet.
Dezavantajı ve avantajlarından bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şimdi saç ekimi kişinin saç dökülmesiyle ilgili bir durum. Yani eğer çok yoğun bir saçı yoksa ekim yapılacak olan bölgenin alanına bağlı, kendi saç gücüne bağlı, arkadaki tepe bölgesini, açık olan bölgeyi kapatabilir mi? O önemli. Dolayısıyla ya da şeker hastalığı olan insanlara saç ekimi yapılamıyor.
Diyabette çünkü yara iyileşmesi kötü olduğu için bir nevi yara yapıyorsunuz.
Yara iyileşme. Aynen. Aynen.
Biraz daha uzun sürüyor, evet.
O yüzden saç ekmek daha sıkıntılı.
Aynen. Aynen. Dolayısıyla e, ya da cerrahi bir müdahale istemeyen e, kişiler oluyor. O zaman protez saç.
Çünkü saç ekimi de meşakkatli bir iş yani o
Saç ekimi kolay bir şey değil.
Aynen.
kadar kolay bir şey değil, değil mi hocam?
Evet.
Sen de
Aynen öyle.
Ama en, en temel fark şu,
bilirsin.
Biliyorsunuz, aynen öyle.
en temel fark şu. Ee, az önce de bir sayı verdik. Yani insan, bir insan kafasında ortalama yüz on bin yüz elli bin arasında saç kökü var dedik. Tipik bir erkek tipi saç dökülmesini bir avuç gibi değerlendirin. Hı hı. Şu pozisyonda bir dökülme, tipik bir erkek saç dökülmesi. Takriben hocam da bilir, otuz beş kırk bin civarında bir saç dökülmesinden bahsediyor olacağız böyle bir şeyi gösterirsek. Ee, Ekimle otuz beş kırk bin greft saçı nereden alıp nereyi ne kadar kapatabileceğinizi iyi değerlendirmeniz lazım. Hani birazcık saç olsa bana yeterli diyorsanız ekimle bu ve benzeri şeyleri yapabilirsiniz. Ama hani on beş yirmi bin greftlik saç ekimiyle halk arasında kellik dediğimiz tamamen kelleşmiş bir bölgeyi doldurmanız
Hmm.
Kapatmanın ihtimali.
Daha net bir görüntü istiyorsak,
ve hayal ettiğiniz görüntüyü yakalamanız çok mümkün olmayabilir.
İşte jöle süreyim, fön çekeyim falan, öyle bir
Evet.
evet.
hacimli bir saçın olması ihtimali
Saç istiyorsanız.
Çünkü protez saçta istediğiniz yoğunluk ve istediğiniz uzunluk sizin elinizde.
yok. Evet.
Hmm.
Evet.
Yapabiliyorsunuz.
Saç ekiminde bildiğim kadarıyla Türkiye bir marka. Peki protez saçta nasıl durum? Yurt dışı hastalarınız oluyor mu?
Aslında çok. Çok yurt dışı hastamız var ama protez saçın saç ekimine göre bu anlamda dışarıdan turist çekmek anlamında şöyle bir dezavantajı var. Periyodik bakımlara ihtiyaç duyan bir uygulama olduğu için
Aa, evet.
Evet.
e, uygulamayı yaptırdığım merkeze ortalama ayda bir, en kısa on beş günde bir gelip o bakımı yaptırması gerekir.
Hmm, bir gelmek zorunda.
Yaşadığı yerde de uygulattığı merkez kadar kalite standartları yüksek bir yer bulması gerekir.
Ama bir şunu e, belirtmek <laughs> istiyorum.
Buyurun.
E, bizim yurt dışında, Amerika'da, Almanya'da birçok ülkede e, müşterilerimiz var.
Çok, evet.
Onlara e, eğitim veriyoruz, bakım eğitimi.
Ben diyecektim kendileri yapamıyorlar mı diye.
Ve kendisi tabii ki de çok basitçe yap-
Aa, çok güzel.
İster, isterse yapabilir. Hatta ben biraz ironi olsun diye şöyle söylüyorum.
yapabiliyorlar yani. Evet.
Evinizde priziniz bozulduğunda bir tornavida tutup priz vidası sıkabilecek kadar yeteneğiniz varsa bu bakımı da
Bunu
Bunu da
yapabilirsiniz.
yapabilirsiniz.
Evet.
yapabilirsiniz.
Evet. Yani bir merkeze
Aa, çok güzel. O
Tabii tabii
ihtiyacı
gerçekten güzel
biz
yok yani
bir şey.
biz hem öğretiyoruz hem de o bakımın nasıl yapıldığına, bizim laboratuvarımızda nasıl yapıldığına ilişkin bir e, videomuz var, bir görselimiz var.
aslında.
O videoyu da arzu ederlerse kendilerine iletiyoruz. Bakıp oradan da yapabiliyorlar.
Aa, çok güzel.
Aynı zamanda yedi yirmi dört telefonlarımız açık. Herhangi bir
Açık değil mi herhangi bir
Evet.
sorun yaşadığı anda müdahale ediyoruz biz tabii ki de.
şeyde? Çok güzel. Peki bu işlemin ortalama süresi ne kadar?
Uygulama aşağı yukarı kırk beş dakika ile bir saat arasında bir zaman dilimi içerisinde uygulamayı yapabiliyoruz. Tabii kişi kendi yapmaya kalkarsa bu biraz daha uzun sürebilir.
Ben biz şimdi <laughs> biz şimdi uygulama yapacağız ama gayet hazırlıklı geldim.
Burada daha uzman eller tarafından. <laughs>
Saçı daha önce kestim falan.
Tabii tabii. Bakımı yapılmış, bantlanması
Ee, size böyle
Bakımı yapıldı şu anda.
hazırlanmış.
kabaca bir,
Hızlandırılmış
Evet.
evet, hızlandırılmış yapacağım, evet.
olarak yapacağız bunu.
Aynen.